Sema Hanım, hoş geldiniz. Keşke haber verseydiniz, hazırlıksız yakalandık. Gerçi ben biliyordum çiftliği satma konusundaki fikrinizin değişeceğini. Hiç merak etmeyin. Ben sıkışık durumdasınız diye ölü fiyat verecek değilim size. O kadar onurumuz var. Begüm sen hanımefendiye bir şey ikram etmedin mi? Sormadın mı ne ister?
Aziz Bey!
Begüm polise haber ver. Begüm polisi ara!
Baba!
Lütfen sakin ol. Lütfen.
İlhamiye yaptıklarını ödeyeceksin.
Anne dur. Anne dur. Sema Hanım lütfen.
Onu benden aldın.
Ben hiçbir şey yapmadım. Benim bir suçum yok.
O toprağın altındayken senin aldığın her nefes benim canımı yakıyor.
Baba!
Aleyna dur! Aleyna! Vuruldu. Vuruldu bir şey. Necati'ye haber ver, arabayı hazırlasın çabuk. Çabuk koş! Kızım iyi misin? Tamam bak bana geçecek. Hiç merak etme. Tamam. Meral'i ara. Tamam. Meral'i ara, haber ver. Tamam. Tamam. İyi olacaksın. İyi olacaksın. Hiç merak etme. Hiç merak etme, iyi olacaksın.